Doğum günü dolayısıyla sosyal medya üzerinden Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan bisiklet isteyen küçük Nursima'nın talebine kayıtsız kalmayan Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Nursima'ya bisiklet ve çeşitli oyuncaklar gönderdi.
Elazığ'da yaşayan Yağmur ve Şerafettin Turan çiftinin ilk çocuğu bağırsakta daralma hastası Nursima Turan, doğum günü dolayısıyla sosyal medya üzerinden bir video paylaşarak Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan bisiklet istedi.
Bana doğum günü hediyesi olarak bir bisiklet alır mısınız?
Belediye personellerinin videoyu izletmesi üzerine talimat veren Başkan Şerifoğulları, bisiklet ve çeşitli oyuncaklar alınmasını istedi.
Hızlı üfür bak. Ha?
Bisiklet, çeşitli oyuncaklar ve doğum günü pastası alan personeller Nursima'nın doğum gününü kutladı.
Bu mekandaki vatandaşımız da ihtiyaç sahibi. Çocuğumuz rahatsız. 6 aylıktan sonra böyle bir tedavi görüyor. Sıkıntıları var. Biz tabii yeni tespit edebildik. Yeni bize duyurular, bir şeyler oldu. Müracaatları söz konusu oldu. Başkanımıza da sosyal medyadan çocuğumuz Nursima doğum günü dolayısıyla bir bisiklet talebinde bulunmuş idi. Başkanımızın talimat doğrultusunda bu bisikleti kendisine tedarik ettik.
İstediği bisiklet ve oyuncakları gören Nursima, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ederek mutluluğunu dile getirdi.
Bisiklet de istemiştim doğum günü hediyesi için. Her dediğimi şey yaptılar yani gerçekleştirdiler. Çok mutlu oldum. Teşekkür de ederim başkanımıza.
Öte yandan Elazığ Belediyesi, bağırsak hastalığı olan Nursima Turan'ın hastane masraflarını da karşılayacak.
Verdik. Biz ama bundan sonra Nursima'nın tedavisi için gerekli olan yardımı Elazığ Belediyesi olarak üstleniyoruz. Bunu da inşallah sonuna kadar devam ettireceğiz. Onun sağlığı, mutluluğu bizleri de mutlu edecektir. Geçmiş olsun tekrar diyorum onlara. Rabbim şifalar versin diyorum. Doğum gününü de kutluyorum.